Değerli kardeşlerim, şu şekilde soru çok fazla geliyor. Ben ikindi namazından hemen sonra kaza namazı kılabilir miyim, kılamaz mıyım? Veyahut da sabah namazını kıldım, güneş doğuncaya kadar kaza namazı kılabilir miyim? Yine üçüncü bir soru. Ben efendim güneş doğduktan sonra kaza namazı kılabilir miyim, kılamaz mıyım diye sorular geliyor. Bu konuyu izin verirseniz kısaca açıklamak istiyorum. Üç vakit vardır ki bu üç vakitte katiyen kaza namazı kılmamız caiz değildir. Onların ilki sabah güneş doğduktan sonra yarım saat içerisinde bir. Bu vakitte ne kaza namazı kılabiliriz, ne sünnet namazı kılabiliriz, ne bir cenaze namazı kılabiliriz. Bu vakitte kılamayız. Güneş doğduktan yarım saat içerisinde. İkincisi ise öğle namazından yarım saat önce yine kaza namazı kılamayız. Sünnet namaz kılamayız. Cenaze namazı kılamayız. Onun için cenazelerde hangi vakitte namaz kılınacağına dikkat edelim. Yani bir bakıyorsun ki öğlen ezanı saat 1'de diyelim mesela. Adam diyor ki 12.45'te cenaze namazı kılacağız. Hayır, olmaz. Ya 12'yi çeyrek geçe kıl veyahut da 1'i çeyrek geçe kıl, 1'de kıl. Ama bu yasak olan vakitte kılmayalım. Üçüncüsü ise ikindi namazından yarım saat, akşam ezanından, yanlış söyledim. Akşam ezanından yarım saat 40 dakika önce kaza namazı kılamayız. Yalnız o günün ikindi namazını kılmamışsak o günün ikindi namazını kılabiliriz. Şöyle bir soru geliyor. Hocam diyorlar, bizler mesela sabah namazını kıldık. Güneş doğmasına 20-25 dakika var. Ben bu arada kaza namazı kılabilir miyim, kılamaz mıyım? Kılabilirsin. Kaza namazı kılmanda bir sıkıntı yok. Peki sabah namazının sünnetini kılmamışsan onu kılabilir misin? Hayır. Kılamazsın. Efendim. İkincisi ise ikindi namazını kıldım hocam. Yani o sizin demiş olduğunuz son yarım saat, son 40 dakikaya kadar 1,5-2 saat var. Ben bu zaman diliminde kaza namazı kılabilir miyim? Evet. Son 40 dakika, 45 dakika kalaya kadar akşam ezanından akşam ezanına 40-45 dakika kalıncaya kadar ben namazlarımı kaza edebilirim. Kılmamış olduğum namazları. Kazalarda da biliyorsunuz ki sadece farzlar kaza edilir. Bir de vitir namazları değerli kardeşlerim. Bunları bu şekilde beyan etmiş olalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.